Merhaba arkadaşlar. Daha önce Casper Excalibur G780 için bir inceleme videosu yayınlamıştım. Bu videoda da şimdiye kadarki kullanımım hakkında bilgiler vereceğim. Ve o yayınladığım videonun altına yazılan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ama başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen videoyu tamamen izledikten sonra sorularınızı yazın. Çünkü geçen videonun 15. saniyesinde falan çanta hediye diyorum. Ama buna rağmen çanta hediye mi diye sorular gelebiliyor. <clears throat> O yüzden tamamen izledikten sonra lütfen sorularınızı yazın. Şimdi ilk olarak kasadan başlamak istiyorum. Kasa metal mi plastik mi? Sitesinde aslında metal yazıyordu ama bazı yerleri metal, bazı yerleri plastik. Şöyle yakından göstereyim. Hani şuraları sanıyorum plastik. Yani %100 plastik demiyor ama plastik olduğunu düşünüyorum ben buraların. Şuraları ise metal bir kısımla çevrilmiş. Şöyle göstereyim. Böyle. Burası da aynı şekilde metal bir kısımla hani koruyucu olarak çevrilmiş. Aynı şekilde şuraları da metal. Ama hani bu gövdesi ve bu altı metal değil. Öyle söyleyeyim. Başka bir soru da turbo fanı nasıl açılıyor diye. Bu FN ile bir tuşuna bastığınız zaman turbo fanı çalışıyor cihazın. Sesi duyuluyordur muhtemelen. Hani yüksek bir sesi var ama kulaklıkla oyun oynadığınız zaman bu sesi duymayabiliyorsunuz. Öyle cevap vereyim. Bir diğer soru da ekran boyutu. Hani ekran boyutunda net cevaplayayım şöyle. Hatta elimde mezura var, şimdi ölçeceğim. Hem de inç inç ölçüyor. <laughs> Bakın en alttan en sona kadar ölçüyorum. 16.6 inç ekranın boyutu. Cihaz hani aslında 15.6 inçlik boyutlara sahip ama ekranı 16.6 inç, yani daha büyük bir ekrana sahip. O yüzden avantajlı. Taşıma konusunda da çok zorluk çıkartmıyor. Böyle söyleyeyim.
Evet, ekran boyutunu da cevapladık. Sürücü için USB yolluyorlar mı? Ve sürücüleri nereden indirdim? Sürücü için herhangi bir USB yollamıyorlar. Ben sürücüleri önce sitesinden indirdim. Kendi sitesinden. Yani kalan sürücüleri de zaten Windows Update tamamlıyor. Ama önce sitesinden indirip kurduktan sonra Windows Update ile tamamlamanızı öneririm. Öyle söyleyeyim. Şimdi şarj süresi var bir de. Şarj süresi ne kadar gidiyor? Bu modlara göre cevap vereyim ben. Burada kontrol merkezinde sistem modları var. Şu an prize takılı değil cihaz ve o yüzden High ve Gaming modlarını alamıyoruz. Sadece bu Text ve Power Saving modunu da kullanabiliyoruz. İsterseniz prize takayım güç kablosunu. Evet, taktım. Şimdi görüyorsunuz yüksek performans ve gaming modlarını alabiliyoruz cihazı. Şimdi text modunda kullanırsanız cihazı hani yaklaşık 1,5 saate kadar gidebiliyor. Hani film izlediniz diyelim. 1,5 saat gidebiliyor. Power Save modunda film izlerseniz yani 2 saate kadar çıkabilir. Power Save modunu alıp hiçbir şey yapmazsanız da yani 4 saat 5 saat öyle durabilir bilgisayar. Öyle söyleyeyim. Evet, bu soruyu da geçtik. Ya bunlar basit sorulardı aslında, yorumsuz sorulardı. Şimdi sıcaklık değerleri ile ilgili soruya geçeyim. Bu aslında yine modlara göre değişiyor bu sıcaklık değerleri. Mesela GTA'dan örnek vereyim. Yüksek performans modunda GTA oynarsanız yani sıcaklık 94-95 dereceye kadar çıkıyor. Bunu gördüm ben. Gaming modda oynarsanız ise hani 87 ile 90 derece arasında kalıyor sıcaklık. Text modda oynarsanız da 80 ile 85 arasında oluyor. Düşüyor sıcaklık. Ama hani gaming modla text mod arasında işte 5-6 FPS'lik fark olabiliyor. O yüzden hani text modda da oynarsanız çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ama gaming modda da oynayabilirsiniz turbo fan ile. Render için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Mesela Adobe Premiere Pro ile yüksek performansta render aldım ben. 94 dereceye kadar çıktı sıcaklık. Hani modları düşürürseniz bu sıcaklıklar da azalabilir. Öyle söyleyeyim. Bunu da geçiyorum. Şimdi en önemli sorulardan biri var aslında. MSI ve Asus gibi markalar varken neden Casper'ı tercih ettim? Ben en başta aslında MSI marka düşünüyordum. Bu GL75 modeli var. Bir de GF75 Thin modelleri var. Bu ikisi arasında hani gidip geldim.
Ama hani 1650 ekran kartlı bir MSI ile 2060 ekran kartlı Casper neredeyse aynı fiyata denk geliyor. Casper Türk markası ve ömür boyu bakım hizmeti de sunuyor size. Yani fiyat performans olarak en iyi cihazlardan biri olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bunu tercih ettim. Yine Asus marka, Asus ROG cihazlar var mesela. Güzel cihazlar ama yine pahalı oluyor. Hani onun da 1650 ekran kartlısı ile 2060 ekran kartlı Casper aynı fiyata denk gelebiliyor. O yüzden ben Casper tercih ettim. Ama Monster ile karşılaştırırsak hani Monster ile Casper'ın çok fazla farkı olduğunu düşünmüyorum ben. Yakın cihazlar. Zaten Monster da Türk markası ve o da ömür boyu bakım hizmeti veriyor mesela. Bu yüzden hani ikisi arasında kendiniz tercih yapabilirsiniz. Biraz daha araştırarak. İnternette başka videolar var. Onları izleyerek Monster ile Casper arasında tercih yapabilirsiniz. Yani ben tercihimi Casper'dan yana kullandım. Evet, bunu da geçtik. Başka bir soru, ben hani şimdiye kadar memnun muyum cihazdan ve önerir miyim cihazı? Ben yaklaşık hani 3 aydır kullanıyorum cihazı. Performans olarak hani beklediğimden aslında daha iyi bir sonuç aldığımı söyleyebilirim. Oyun olsun, işte render olsun, çizim programları olsun. Performans olarak herhangi bir sorunum yok. Sıcaklık olarak da zaten 2060 ekran kartlı bir cihaz. Hani bu sıcaklıklarda olduğunu düşünüyorum. İnternetten de yani bulabilirsiniz, videolarını izleyebilirsiniz. Belki 4-5 derece daha düşük sıcaklıkta olan cihazlar da olabilir. Ama hani termal soğutma kullanıyor bu cihaz. O yüzden hani turbo fanı ile beraber bir sorun olacağını düşünmüyorum ben. Çok isterseniz altına fan da alabilirsiniz. Ben de ileride fan almayı düşünüyorum. Önerir miyim bu cihazı? Hani bu deminki dediklerime göre siz aslında yorumlayabilirsiniz bunu. Ben hani beğenerek kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Bir noktadan bahsedeyim ama bu arkadaki fan çıkışları var. Bu ekranı açtığımız zaman sanki biraz kapatıyor gibi bu fan çıkışlarını ve şuralarında ısınma yapabiliyor. Bu durumdan da bahsedeyim. Yani aslında bilgisayarı hani biraz kaldırdığımız zaman çok bir sorun olmayacaktır ama yine de bu durumdan bahsedeyim ben. Evet, bunu da söyledik. Son olarak da şundan bahsedeyim. Ben yani driverları kurarken onboard ekran kartı driverını kuramamıştım. Kuramamışım. Bunu sonradan fark ettim ben. O zaman da hani ödevlerim vardı, çizimlerim vardı. O yüzden teknik servise de götüremedim.
Sonra mail attım ben Casper'a. Dediler ki hani teknik servise getirmenizi de öneririz diye söylediler. O yüzden ben de teknik servise vermeyi düşünüyorum ve bakımları da yapılsın hem vermişken öyle düşündüm. Geldiği zaman cihaz bununla ilgili size sonucunu da aktarırım. Ve yeni oyun videoları da çekerim. Hani bu söylediğim sıcaklıkları uygulamalar olarak da göstermeyi düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.